Kelebek de varmış bak. Bu iki buçuk.
İki buçuk yok ki. Yok.
Bu ne kadardı?
Üç kanka.
Üç mü?
Evet.
Ha, altmış verelim. Ne onun gönlü kalsın.
Bak, yalnız adamla pazarlık yapıyoruz. Biz kendi aramızda pazarlık.
Burası böyle olduğu gibi mouse. Arka tarafta bilgisayar. Şunlar ne? Şu köşe, onlar ne abi?
Pil abi.
Pil.
Patlatmış.
Ha. Ne kadar bunlar? Bir de bunun cihazını bulmak lazım. Teşekkürler abi. Oysa bunlar işine yarar mı? Bak bizim motorcular var ya. Şunu da öğrenebilir miyim abi?
kırk olsun abi.
kırk lira. Bizim şeyde çalışanlara, sushi'dekilere.
Nerede? Lan yok oğlum, bunlar çöpe atıyorlar böyle çok kullanıyor.
Vallahi.
Tabii canım.
Çalışıyordu galiba. Şu üst düğmesi yoktu. Ne kadar abi?
yirmi abi. Şarj aleti de var.
Açılıyor mu peki? Hangisi şarj aleti?
Buradaydı abi. Şu galiba.
Gitsin abi.
Vallahi akşama kadar döverim, hiç affetmem.
Tamam.
Bak şu, şu, şu.
Kanka buna çok dedin sen ya, neden elledin? Gözünü seveyim.
Sen bize böyle yapma.
Buna kaç dedin?
Bir de bu.
Ha bir de bu, bunu alacağız yani. Güzel.
yüz lira abi.
Vallahi şimdi burada var ya.
Bizi öldürürsün kanka vallahi.
<laughs> Bana her şeyi de yüz lira deme.
<laughs>
<laughs>
Ne yaptın?
Abi siz bilirsiniz yani öyle.
Şunu son olurunu söyle bana abi. Sana zahmet.
Bunun son olur, son olur.
Kuruşunu söyleme.
on lira.
on lira. Abi sen onu on liraya bulur musun?
yirmi bu abi.
Oyuncak ya. on da o.
yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Bak. Bunu kimseye söyleme.
Oğlum ne yapmış ya?
<laughs>
Ya bu, bu, bu da beni öldürüyor. Ne yapmış oğlum, manyak mısın?
Hakkı odur.
Bence kırk lira.
Ha, altmış verelim. Ne onun gönlü kalsın.
Bak yalnız adamla pazarlık yapıyoruz. Biz kendi aramızda pazarlık.
Abi sen gelin gelin güven olmuşsun.
<laughs>
Ha, altmış helal olsun dedi, biz de alalım. Yap, yardımcı oldu oğlum işte, altmış beşte de tamam gel. Poşet ver abi sen.
Abi yetmiş.
altmış beş. Sen ver poşeti abi.
Bak geldiyse sen hep beş diyorsun. Sen beş diyorsun.
En çok seni seviyorum kardeş.
Ben?
<laughs> Oğuzhan. Yaz geliyor.
Geliyor aynen.
Yaz geliyor, sivrisinekler falan başlar.
Tezgah da bak.
yirmi lira diyor buna. Şöyle lazeri çalışıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle.
Şunu mu on, on beş yapalım abi.
yirmi lira.
Pazarlık yok mu abi?
Verdiler, vermedim sana yirmi.
yirmi verden alırsa
Verdiler.
Sabah yirmi verdiler, vermedik o yüzden diyor.
Gene vereceğim.
Alalım.
Yine yirmiye gider yani abi.
Orada kocamanı almadı.
Aldın yani on beş.
Ne oldu lan, yüzün güldü birden. on beş alınca yüzü güldü.
Evet.
Bakayım. Gül bakayım.
O nerede yayınlıyor onu?
<laughs>
Yayınlıyor mu onu?
Aynen.
Nerede?
YouTube kanalı Çeşit Bol.
Çeşit bol.
Aynen.
Ver kartımızı, ismimizi unutmasın abi.
Takipçin var mı?
Takipçi on bin altı yüz falan. Poşette alamıyorduk. Bak eskilerden. Bundan vardı bizde ha.
Blender, Blender.
Allah. Yedek parçaları da var.
Hmm.
Şöyle göstereyim mi? Şöyle göstereyim mi? Şöyle.
Peki şu ne için?
Bilmem, o da herhalde ne için? Böyle dönüyor herhalde, ne bileyim abi.
Evan onlar bilir. Yoruma yazarlar.
Şunun fiyatı neydi abi? yüz liraymış.
Yavaş.
Ütü var, temiz durmuyor mu? He, kırıkmış la. Altı temiz duruyor ama kırık. O zaman sormuyoruz. Şurada bir tane akülü motor var.
Kolay gelsin abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Bu ne kadar abi? Çalışıyor mu?
Aküsü var değil mi içinde abi?
Abi kırmızı şeye bak. Akü.
He, çalıştı.
Dur yapma, basma basma basma. Toplanır mı?
Aküsü biraz zayıf abi.
Tutuyorum kanka.
Şarj aleti yok.
He.
Aldığımdan beri öyle duruyor ben.
Şarj aleti yok mu?
Şarj aleti yok abi.
He.
Şarj aleti olur.
Gitmiyor kanka. Ha, gazı orada mı? Bu fren mi?
Fren abi.
Bas.
Bir elini de bassana hafiften. Bas bırak.
Şey çok az abi yani.
He. Kesiyor direkt. Sen buradan basınca burada kesiyor.
beş yüz çok demedim mi abi ya?
Ha?
Şarj aleti yok, şey yok. beş yüz çok dedim mi abi?
Ya aldığımda doluydu biraz. Birkaç sefer yürüttüm.
altı watt.
Ondan sonra azaldı yani.
He.
Tamam bizi aşağı beş yüz lira. Hayırlı işler.
Kolay gelsin abi. Bak Rahmi istiyordun ama hem böyle pis, şöyle yakından çekeyim biraz. Gerçi temizlenir temizlenir ama aküsü de bitik. beş yüz lira diyor. Ne o, PlayStation kolu mu?
Hmm, PlayStation üç kanka.
üç mü?
Evet.
Bir tek şunun üstündeki şey gitmiş. Bu ne kadar abi? kırk lira. Bu kırk liraymış. Çok mu oldu? Nasıl yakaladım ama? Abi senin...
Yeah.
Ya bunu biz alalım. Bu arada şu neymiş biliyor musunuz? Bir takipçi yazdı da öğrendim.
He.
Hadi bir ta tahmin yürütelim.
Ben diyorum kartları mı iptal ediyor?
Yok o değilmiş abi.
Neymiş?
Hadi bakayım. Videonu hazırladım, yarın geliyor.
İnşallah, inşallah. Nerede bizimkiler?
Ya onu takip
Hadi hadi sen burada.
Ha, gidiyor.
Sen gerçi yorumları okumuş olabilirsin. Şu ne işe yarıyor abi? Dur önce bir de Oğuzhan söylesin. Şu taraf. Bu.
Kalem kalem açacağım.
Ya. Vursana şu elindekini bir tane.
Şey, yavrum, şunu ne, nasıl yaparız bunu?
Aha. Aha ara.
Adam araba aldı. Hani şu ne sıkıntı?
Abi. Şu ne işe yarıyor?
Kumanda olur mu? Ama bakmamız lazım. Ne?
Şurası. Bu kağıt kırpma makinesi. İmha etmek için abi.
O zaman sen biliyorsun.
Yorumda yazdılar.
Bu da bir şey, bir şey kesmek için.
Ben de bilmiyordum. Öğrettiler.
Bir şey kesmek için.
Söylediler. Tamam abi dedi ki kredi kartını imha etmek içindir büyük ihtimal dedi. Neymiş biliyor musun abi?
Tamam, kumandası da var, ne güzel. Bir tane pil lazım buna.
Hemen kısa keseyim. Mektup açmak içinmiş abi.
Abi onu işte şey yaparsın.
Burayı mektup açmak ya kağıdı imha ediyor ya, buraya mektubu koyuyorsun, zıt kesiyor.
Nasıl? Ha, orayı da kesiyor.
Aynen öyle abi, öyleymiş.
Ha.
Normal.
Ha, bir bakayım.
Takipçi yazdı.
Uzaktan kumandalı arabalara falan
Aynen baksana şey var, jilet gibi.
Heh. Orası da imha ediyor. Bu ne kadar abi?
Aynen.
Baba kasası yüz elli.
İyi.
Kasası yüz elli.
dört nokta sekiz oldu, bir tane pil buldum buna.
Şu üçlü ne oluyor abi?
Aynı kasası. O ufak üç tane oluyor.
Senin için denerim aha. Senin için denerim bunu.
Tamam. Eyvallah koçum.
Ama yanarsa karışmam.
Ne yanacak? Yanarsınız canım sağ olsun.
Tamam. O zaman hemen burada test ediyoruz. Getir Oğuzhan.
Evet.
Makas getir.
Aha.
Bir atıyorsun.
Çakara ne?
Şey.
Bir getir.
Şimdi bir tane pil hazırladım abi. Patlayıcı hazır.
Diyorsun.
<laughs> Koca.
Vallahi o kadar dedim arabam var. beş yüz tane arabam var biliyor musun? Metal.
Ya onlar var. Ben de öyle
Metal araba dedim ki o kadar
Basıyorum.
Bas.
araba aldık.
Hazır mısınız?
Hazır.
Bastım.
Harbi mi?
Ha.
Hadi bakayım.
Şuradan açtın mı?
Açtım.
Çalışmıyor.
Yemedi.
Dur. Bir daha bas. Aha.
Yok.
Ya olmadık şimdi.
Motor mu gitti? Değişti. Motor
Yok belki de ya pil doluydu gerçi de bir daha deneriz.
Ha.
Başka pille deneriz.
Basıyorum.
Oğlum niye çalışmıyor lan?
zaten ışıkta ya olmuş.
Demek ki arıza yok kanka.
Bir şey daha deneyeceğim. Ama gerçi buraya elektrik de geliyor. Acaba bağlantıyı ters yapmış olabilirler mi? Bir daha bas bakayım.
Aha.
Aha.
Allah'a bak, ters bağlamışlar. Bas.
Nasıldı?
Farları da yanıyor. Hadi. Arka yap. Tamam, arkası da.
Sağ sol, sağ sol.
Sağ sol yap bakayım.
Sağ sol çalışıyor.
Çalışıyor abi.
Tamam, ne olmuş? Neymiş?
Ters. Ters.
Ee, normalde bak kırmızı taraf artı olması lazım.
He.
Pilde yani ters şu, ya bunun bağlantısı ters ya bunun bağlantısı.
Bak. Sen geçen gün tamir yaparken beni azarlamışsın. Ben ne dedim? Fabrika hatası olabilir dedim değil mi?
Evet.
Ya. Ne oldu?
Belki de bunu sen ayarladın. Tamam mı?
Ha, yok işim gücüm yok.
Şunu.
Gittim fabrikaya. Bunu siyah
Yok yok.
Gene gene gene
bağladım.
Sen...
yırtamadım.
Şunu sen yaptıydın.
Ya hiç.
Yer değiştirmişsin. Çalışıyor abi.
Çalışıyor.
Eyvallah, tamam.
Biz dört volt verdik. Sen buna beş, beş veya altı versen hiçbir sıkıntı olmaz, haberin olsun.
Ama ona dikkat et dediği gibi.
Değil mi? Bunları nereden buldun?
Göstereyim son kere şöyle. Diye.
beş yüz tane arabam var.
Şöyle güzel bir araba. Bugatti mi oluyor bu şey?
Hiç dedim uzaktan kumandalı arabamız yok.
Hani beş yüz
Bentley'miş de.
Derken gördüm elli lira dedi.
Bentley.
kırk olur dedi.
Şöyle.
otuz dedim. Ver dedi.
iyi ama.
Güzel güzel abi. Hayırlı olsun.
Güzel, bayağı iyi ama.
Bak bugün bir şey daha öğrendim. Neymiş bir daha söyle bakayım abi. Neymiş bir daha söyle şu an.
Kahveni soğutmuyormuş.
<laughs>
Ya bunların küçükleri de var böyle incecikleri de var da.
Çok basit.
Sen ısınınca korktun değil mi lan, ne oluyor falan. Çektin mi fişi, ne yaptın?
Ben dedim acaba berberler o şeyi mi eritiyor?
Ağda makinesi.
Ağda evet, aynen öyle.
Ağda makinesi.
He.
Böyle küçük bir koyarlar onu, onlar ağda
O da olur.
Gerçi o kadar ısıtmıyordu. O mantıklı.
Yok az bir şey ısıtıyor. Soğumasın diye kahve uzun süre yavaş yavaş içiliyor ya.
Şimdi bilmeden önce fiyatı neydi? Şu an fiyatı ne oldu abi?
Ya ben ne bileyim
Kaç para diyordu?
Yanacak diye bedava vermeyi düşünüyordu.
elli dedi, kırkı aldım ben ama ağda şeyi zannettim.
He.
Bir berber düşer de.
Bir berber bir berbere gel beraber. De tek şey. Evde kullandığım ha çok fena da şey. Bu ne kadardı?
Abi bu elli liradır güzel abi.
elli. Şu ne olsam baktım mı şuna? Şunu da öğrenebilir miyim abi?
Abi da elli liradır güzel abi.
Bu da elli.
Abi şöyle yaparız. İkisini seksene bırakırız. Esnaf işi kırk kırk. kırk nokta altı yüz seksen altı yüz seksen.
kırk nokta altı. Bu Mercedes.
Uzun şey kumandaya da benziyor.
Hangi?
Aha. Bu bizdeki şey kaçtı o aldığımız? kırk nokta dedim ya. Ulan dedim bunu kumandayı nereden bulacağız?
Hangisiydi?
En son aldık ya şey. E, Range Rover. Kırmızı.
Ha. Bakalım.
Kumandalar ne kadar abi? Kumanda.
Bakayım mı?
Bak. Şunun frek şeyi yok ama ya. Bu kaç acaba frekans?
Vardır var.
Ya şu ne?
Acaba işte frekansını bunu bilsem güzel de. İkisi yirmi yap abi ya sana zahmet. Olur mu?
İki buçuk da bozuk hakkı abi.
Alak ya, belki lazım olur.
Oğlum derin frekansını bilmiyorum.
Biri lazım da biri
İşte frekansını bilmediğimiz için gerek var mı diyorum ben.
buluruz illaki ya.
Ne kadar da sen şimdi? yirmi
yirmi beş. Şey yirmi iki buçuk.
İki buçuk yok ki. Yok burada.
Bende var. Arkadaşlar aslında şu oyuncaklar da güzelmiş ha. Arabalar ne kadar abi? Oyuncaklar küçükler. Şu küçükler şu sıra.
Hangiler kardeşim?
Ha, fark ediyor mu değişik bir fiyat?
Değişiyor, değişiyor. Sen beğendiğini söyle bana, ben söyleyeyim.
Mesela şu.
O yirmi lira.
yirmi. yirmi.
Hadi gel.
Teşekkürler abi.
O diğer küçükleri onar lira olur.
Tamam sağ ol. Bak nasıl duruyor?
Yani.
Şöyle. Bunlar ne kadardı abim?
Abi onlar otuz liradan veriyorum abi.
otuz lirada. Ama içinde üç tane var. Niye?
Sana elli olur abi.
Normalde dört tane olsa mı?
Günaydın abi.
Hadi gidelim. Abi abi kimdi? Abi sen neredesin? Neredesin sen? Nasıl buradasın? Gelmiyorsun çoktandır.
Doğru memleketi.
He. Gezdin gezdin geldin.
Çıkarttım seni sonra çıkarttım.
<laughs> Krampon ne kadar abi? Kaçmış? otuz sekiz numara. Bu ne kadardı? yetmiş lira. Benim ayağım olmaz ama. Oğlum bunu biz bile kullanırız lan. Bize lazım. Otur bakayım, rahat mı?
Kanka biraz yamulmuş.
Benim kadar değil ha. Aynen. Oturan kişinin sağ tarafı biraz ee, ağırmış.
Evet. Ağırmış.
<laughs> Etliymiş ha.
Bence ben de oturmayayım.
Bence de dokunma, elinde kal. Ama şu da he, gerçi o da. Şu şeye bakalım mı? Tripoda.
Wow, we are so similar.
Biri istemişti. Kimdi o?
Daha çocuk gelmişti istemişti.
Bu ne kadardı abi? yüz lira. Çok lira. Neye bakmadık? Olsun. Ha şuraya bakmadık.
Dur geleceğim.
Burası böylece kıyafet dolu. Şöyle göstereyim. Şu an sezon bitti. Yazlık sezona geçiyoruz. Ve kıyafetler, gırna kıyafet var. Şöyle göstereyim. Şöyle bayağı bir kıyafet var. Kıyafet, ayakkabı, botlar. Olsa anahtarlıklara bak. Ne kadar abi? Olsa. Sana bunu hediye etmek istiyorum.
Ne yapacağım oğlum, o ne?
Gel. Ama uygun derse. Bu ne kadar abi? yirmi liraymış.
Bakayım. Sanki iyi de. Şu an gerek yok ya.
Kartal.
Güzel duruyor.
Buna o ışığı üstten koyacağım, bir tane bizde var ya. On olmaz mı abi ya? Ne olur en son? yirmi en son.
Sen araba aldın ya.
Baksana. Bak şunlar güzel aslında. Lafını kestim. Bak bir sürü ayakkabı. Ekran görüntüsünü al yapıştır. Ne kadar daha bu ayakkabılar? Bu, bu taraf yetmiş. Şu
Bu bölüm böyle küçük numaralı yetmiş lirası var.
kırk dört var mı bunda hiç?
He?
kırk dört.
kırk dört yok, kırk dört bu tarafta var abi.
He.
Orada ufak numaralar onlar.
Tamam abi.
Onu, onu, onlar ufak.
Bak bu da güzel duruyor la olsa.
Onlar ufak numara.
Bunlar ne kadar?
Bunlar yüz lira.
yüz lira.
Orası ufak numara.
Sağ ol abi.
kırk dört numaranın içinden bak.
Olsa ava kapı. Aa bak, çakı soran arkadaşlar vardı ya. Oğuzhan. Çakı soruyorlardı ya. Çak. Çakılar ne kadar abi? Şu mesela.
Onlar yetmiş, öndekiler altmış abi.
yetmiş, altmış doğru mu abi?
Şurada da elli, kırk, otuz abi.
elli, kırk, otuz.
Küçükler var ya abi orada. O onlar kırk abi iki boy. Şunlar ikisi.
Aha, ha, şu iki boy.
Ha, ortaya. elli, kırk, şurada otuz abi.
Tamam abi anladım.
Şöyle de mutfak bıçağımız var abi.
Tamam.
on, on beş, yirmi diye. Ters abi.
Ben solağım abi.
Öyle mi?
<laughs>
Tamam. Evet, ters tuttum da onun için dedim abi. Sorun değil.
Bunlar ne kadardı abi?
yetmiş lira hocam onlar.
Bunlardan da hep korkuyorum biliyor musun? Sanki cebimde açılacak hissi veriyor bana.
Kilidi vurursan açılmaz.
İşte o kilit... Aç...
Bazen poşetin içine koyuyorum ya, yani bakıyorum ki açılmış.
Heh.
Aynen öyle. Ben genelde kapalı tutuyorum. Yani
Şu şeyler var ya, yandan açılmalılar.
bunlar hocam.
Yo yo. E, elinle açıyorsun böyle.
Şu. Ha, o, o var mesela.
Hani parmağınla böyle oynatıp açıyorsun direkt. Ha şöyle değil de yanında bir tane daha şöyle bir e, ekstra bir şey oluyor.
Yok ya, öyle yok. Mesela şöyle var, bu elle açıyorsun. Açıldığı zaman e, şuraya mandala basmadan kapanmıyor hocam. Bu tür var böyle.
He, anladım.
Başka o türden.
Bu model ne kadardı abi?
Hocam oraya yetmiş.
Ha, burası hep böyle yetmiş lira.
Şura altmış önüne. Şu, şu sıra yetmiş, şura altmış hocam.
Tamam. altmış lira. Şöyle bir şey. Kelebek de varmış bak.
Var hocam.
Aa. Gençliğinde salladın mı? Yok. Sallatmazlar adama.
Mesela
Zeytinburnuna çizerlerdi seni. Sallasaydın. Bunun ismi ne diye geçiyor abi?
kılçık diye geçiyor. Dikiş tutmaz diyorlar.
Ha, dikiş tutmaz diyorlar da. Doğru mu değil mi diye.
Öyle öyle. O üç boy hocam böyle.
Hmm.
Nereye geçiyormuş?
Dikiş tutmaz. Tutuyormuş bak.
Tutuyor mu? Kırlangıç diye geçiyor.
Tutuyor.
Diyorlar, öyle diyorlar.
O zaman kılçık diyelim biz ona.
Bunun aynısı mı? Küçüğü mü?
He.
Aynı mı küçük mü?
Abi teşekkür ettim.
Ne demek hemşerim?
Bu ne kadar ki abi? Navigasyona.
O da on lira sana. on lira. Abi yirmi lira o bebek. Abi otuz lira olur.
otuz. Bak. O senin aldığın yok mu? Aha.
Bizim abi on beş olur mu?
Al sana disko topu.
Ver abi.
Bu ne kadar abi?
Abi o yirmi beş.
yirmi beş. Biz de şansımızı deneyelim mi? on beş olmaz mı diyelim?
Ben yirmiden düşürürüm. Sen kaçtan düşüreceksin?
yirmi beş tane. <laughs>